Arkadaşlar merhaba. Bundan ortalama 2 yıl önce ayın hareketleri ve sonuçları başlıklı, geçen yıl ise ay ve güneş tutulmaları başlıklı çalışmalarımızı size sunmuştum. Bu konularla ilgili çalışan arkadaşlarım yararlanabilirler. Bugün ay ve güneş tutulmalarının bir başka yönünü konuşacağız. Şimdi öncelikle ay ve güneş tutulması nedir? Onu bir hatırlayalım. Tabii her zaman olduğu gibi maketler ve deney düzenekleriyle coğrafya öğretimi tekniğimize uygun, basit, ucuz, ulaşılabilir malzemeler kullanıyoruz. İşte bir dünya küresinden çıkarılan çerçeve güneşi temsil ediyor. Bir dünya küremiz, bir başka dünya küremiz. Efendim, küçük bir bilye ayı temsil etmek ve ocağın üzerinde sabitlenmiş halde duran bir pervane. Bunların hepsini kullanacağım. Efendim, ay tutulması nasıl gerçekleşir? Eğer ayın hareketleri sırasında, yani ne demek bu? Güneş tutulması da, ay tutulması da ayın dünya çevresindeki hareketine bağlı olarak meydana gelir. İşte bu hareket sırasında efendim güneşle ay arasına dünya girmişse ay tutulması. Eğer bu hareket sırasında bu sefer dünya ile güneş arasına ay girmişse güneş tutulması denilen doğa olayı meydana gelir. Değerli arkadaşlarım, ay tutulması sırasında dünyanın gölgesi ay üzerine düşer. Bu daireseldir tabii ki. Eski çağlarda işte bilim adamları ya da efendim bu işlerle ilgilenenler bu şekle bakarak dünyanın yuvarlak, küresel olduğu iddiasında bulunmuşlardır. Bugünse güneş tutulmaları esnasında tabii normalde biz güneşe bakamıyoruz, inceleyemiyoruz dolayısıyla çok parlak olduğu için, ama bu efendim esnada Ay güneşin önemli bir bölümünü kapattığı için güneşin taç tabakası efendim bu sayede incelenebiliyor. Yani geçmişte de günümüzde de bu doğa olayları bizim işimize yaramıştır ve yaramaya da devam ediyor. Peki bugün güneş ve ay tutulmalarının hangi yönünü ele alacağız? Değerli arkadaşlarım, şimdi bu olaylar hep dünyanın aynı yerinde, yöresinde gözlenmiyor. Bazen işte diyelim ki Kuzey Amerika'da, bazen Atlas Okyanusu çevresinde, bazen Afrika'da, bazen işte Hindistan ve çevresinde. Yani değişiyor bunların, bu doğa olaylarının gözlendiği yerler. İşte bugün bunun nedenini konuşacağım. Değerli arkadaşlarım, demin tutulmaları ortaya çıkaran etkenin efendim ayın dünya çevresinde dolanması olduğunu söylemiştik. Fakat ayın dünya çevresindeki hareketi oldukça yavaştır. Mesela dünya çevresindeki bir dönüşünü hemen hemen bir aylık bir sürede tamamlıyor. Aynı şekilde ay kendi çevresinde de bir aylık bir sürede dönüyor. Yani hem eksen hareketi hem dünya çevresindeki yörünge hareketi oldukça yavaş. Değerli arkadaşlarım, ocağımızı yaktık. Dolayısıyla bunun enerjisiyle pervanemiz dönmeye başladı. Dünya ise çok hızlı dönen, eksen hareketini çok hızlı gerçekleştiren bir gök cismi. Yani saatte, ekvator üzerinde saatte 1670 kilometrelik bir hızla batıdan doğuya doğru dönüyor. Şimdi şu konumu efendim güneş tarafı olarak kabul edelim. Güneş burada, dünya burada dönüyor. Efendim sonsuz uzay boşluğu. Aysa efendim dünyanın çevresinde çok yavaş bir biçimde hareket ediyor. Geldi güneş tutulması konumuna değerli arkadaşlarım, bakın dikkat edin.
Bu konuma çeşitli kerelerde yavaş yavaş ulaştığında dünya çok hızlı döndüğü için tabii ki bu mesela güneş tutulmasını görebilecek yer farklılaşacaktır. Çünkü efendim dediğim gibi dünya çok hızlı, aysa çok yavaş hareket etmekte. Demek ki bu bugünkü ele aldığımız konunun nedeni, yani ay ve güneş tutulmalarının her zaman farklı yerlerde gözlenmesinin nedeni ayın çok yavaş, dünyanınsa özellikle eksen hareketini efendim çok hızlı bir şekilde gerçekleştirmesidir. Yani güneş tutulmasını da dolayısıyla ay tutulmasını da gözleyebilecek yerler ne yapacaktır? Durmadan değişecektir. Evet, hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.